Hayra yönlendir beni Allah'ım. Hayra çıkar yolumu.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Orhun'un Sahra'yı gittikçe daha çok düşünmesi ve Hizb'ın yeniden Orhun'a olan öfkesinin bitmesi Hira'yı oldukça etkileyecek, Zerrin'in her şeyi öğrendiğini görmesiyle Hira oldukça korkacak, ama Zerrin bunu kullanmaya çalışacak ve Orhun'a gerçekleri söylemekle tehdit edecek, Hira ise Zerrin'e karşı kendini korumak istese de, Zerrin konaktan gitme koşuluyla susacak, öte yandan Zerrin Afife'nin gerçekleri bilip bilmediğini sorgulayacak, Afife ise Hira'yı Orhun'dan uzak tutmaya çalışsa da pek başarılı olamayacak, Hira sunduğu eziyetler Orhun ve Hira'yı uzaklaştırmaya yetmeyecek, Sahra'nın varlığı ikiliyi yakınlaştıracak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.